Basma oğlum kornaya basma. Ne diyorsun oğlum? El kol yapma lan. Çek lan sola.
Türkiye'nin başkenti Ankara'dan herkese selamlar. Bendeniz Los Angaras MotoVlog. Ankara bebesine abone olun.
Selam dostlar, bendeniz Los Angaras Otokurtarma. Arkadaşlar ee, takipçilerin araçlarını çekmeye devam ediyorum. Hem benim sıkı takipçim hem de eski iş yerimden e, bilirsiniz hani motovlog zamanlarımda Big Baker'da çalışırken e, Osman ustamız vardı. Onun arabasını çekmeye gidiyorum arkadaşlar. Dedim bunu da bir vlog haline getireyim dedim. E, bir de arkadaşlar arabanın arkasına bir gözlük yaptırdım. Yani bir haftadır video atamıyordum. Hani onunla uğraşıyordum. Tekerlekli dolly yaptım arkadaşlar. Onu da size ayrıca göstereceğim. Onun için ayrı bir vlog çekeceğim zaten. Ee, takipte kalın arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Videoları beğenin, paylaşın. Yani e, abone olun. Destek olun bana arkadaşlar. Yani e, destek önemli arkadaşlar. Zaten şu zamanlarda piyasalar çok kötü, işler çok düşük. Vay Osman Ustam.
Angaras.
Ne yaptın Osman Usta? Nasılsın Osman Usta? İyisin inşallah.
Sağ ol valla.
Nerede şey? Araba nerede?
Araba aşağıda abi ya.
He. Orada mı kaldın?
Oraya çektiydim, orada kaldık ya.
He.
Orada tam şeyde kaldık ya.
Yeri müsaitse sıkıntı olmaz ya. Buradan sola mı döneyim?
He, dön abi.
Ne yaptın Osman Usta? Daha ne yapıyorsun ya?
Valla ne yapalım abi, Uğraşıp duruyoruz ya.
Gidiyor mu şeye Çorum'a?
Ya üç gün oldu geleli.
Ha.
Vallahi bak.
Bayağı gezdin Osman Usta bu arabayla.
Ben çok gezdim ya. Allah'tan yoldan yoldan sıkıntı çıkarmadı Erkan abi.
Ya Çorum'da şey yapsaydın, kalsaydın.
Ee, ya orada kalsaydık.
Sıkıntı.
Hepten sıkıntı.
Direkt gidiyorum değil mi?
He he direkt ya. Akıyor yok önünde şu aşağıda.
He.
Burada duruyor.
He. İyi, yeri sağlammış. Burada bir sıkıntı olmaz Osman Usta.
Yeri sağlam ya. Yerinde bir sıkıntı yok.
<coughs> Ne yapalım Osman Usta ya?
Sen ne yapıyorsun, iyisin? Devam ha.
He. Sen ne yaptın Osman Usta? Şey ne yapıyor lan?
İyi valla.
Hakan ne yapıyor lan?
Hakan ne yapsın? Hakan arabaya da koy.
Ne vurdular mı?
Ee, ben kaza yaptım köyde.
Ha. He biliyorum, gördüm abi Face'te.
He, gördün değil mi?
He.
Kaza yaptım, arabayı yaptırdım falan. O gün içerisinde.
Tamam.
Ondan sonra Hakan'ın arabaya vurdular bundan bir ay önce falan.
Vay be.
Daha yaptıramadı. Araba bekliyordu. Adamın da sigortası yok mu?
Ee, e ne olacak?
Vallahi işte adam sigorta yaptıracak da kendine. Ondan sonra tutanak falan tutacaklar.
E çekelim Hakan'ın arabayı da.
He?
Hakan'ın arabayı da çekelim.
Hakan'ın araba çekilecek vaziyette değil ya.
Ben de şey yaptırdım lan Osman Usta, gözlük var ya.
He.
Onu yaptırdım ya.
Sen nereye sattın amına koyayım? Lan Erkan abi var ya amına koyayım akıl dışı şerefsiz.
La kardeş, ikinci arabayı da alıyoruz artık ya.
Şimdi arabayı da alıyor.
Ha.
Sen halledersin ya.
Yo yo dur dur. Sen lazımsın hacı.
Para çekeceğim o yüzden.
He. Dur. Şu A T V'de mi çekeceksin?
He.
Dur Osman Usta.
İşe yetişebileceğim mi ben?
Yetişirsin ya.
Vallahi. Bak Erkan abi senin sistem çok da yağmış. O yüzden seni aradım.
<laughs> Eyvallah Osman Usta.
Hadi sigara iç.
Osman Usta. Sen şimdi şu, şu, şu kol var ya.
He.
Şunu ben sana bas deyince aşağı bassana.
Tamam. Bak.
Dur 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 bekle. Sen bas bir kola. Bas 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 bas. Tamam, anahtarı ver. Sen geç, paranı çek.
Osman Usta, bir direksiyonu bir topla. Veya sen istersen bin, bin istersen içine. Yeter yeter.
Öyle daha kolay lan Emre abi.
He?
Öyle daha kolay lan.
Tabii canım.
Vallahi iyiymiş senin sistem ha. Şeye kontak.
Anahtar üstünde kalsa bir şey olur mu?
Olmaz ya, kontak kapalıysa.
Kapalı.
Dedim yakmadık mı seni ya?
Ne yakarız. Acelesi yok ya. Geçen de Savaş'ın arabayı çektim la.
Hangisini lan?
Şey Me Megan'ı.
Allah Allah, nereye çekti?
Valla. O da bozulmuş, arıza yapmış.
Va.
Valla. Onu da aynı şaşmaza çektik.
Şaşmaz'a nereye götürdün onunkini?
Başkent Sanayi.
Başka sanayi.
Ee, nerede? Osman Usta, bu cadde nereye gidiyor?
Vallahi bu cadde nereye gidiyor abi? Abidin Paşa'nın oraya kadar çıkıyor abi.
Mecbur buradan çıkacağız. Aslında şuradan Doğu Kent'ten mi insek ki? Şuradan Doğu Kent'e çıkış şeyim uzak mı, yakın mı?
He. Şeyden, şeyden gitmeyeceğim şu taraftan.
O taraf?
İskitler üzerinden gider mi?
He, oradan gideriz.
He, şuradan dön abi sen.
Çok uzak değil değil mi? Mesafesi.
Mesafesi fazla uzak değil abi. Buradan çıkamazsın da.
Kim? Patron mu?
Sağ falan bir şey.
Niye öyle bir cins ki? Sen bir sor da Osman Usta nereye şey yapalım? İndirelim.
Dükkanın içine doğru bırakabilir mi abi?
Ha?
Dükkanın içine doğru bırakabilir mi?
Salarız gider o tarafa doğru.
Tamam abi. Gel. Gel abi gel. Bir şey görmedim abi.
Ha?
Bir şey görmedim yani.
Görmedin mi?
He.
Kardeş bu tekerli gözlük. Arkaya bir araba daha alıyoruz.
Öyle.
Osman Usta geç arabaya. El freni indir, şeyi boşal, vitesi. Neyi başkan? Gözlük abi. He he, tekerli gözlük. Arkaya bir araba daha alıyoruz abi. Aynen. Başkan ha, şeyi, şeyi bir çıkarsan anahtarı. Ha tamam. Tamam tamam. Osman Usta. Usta el freni bindir, el freni. Ha tamam. Neyi varmış lan?
He? Şarjı kesmiş bu.
İşe mi gideceğim? Evet abi. Kalsın mı araba? Bir bas marşa bir. Alo. Evet. Evet. Dur. Ba- Bas. Yok babam gelecek. Bas. Oğlum bas. Dur bir de kime?